Tabii o dev tarafından yapılmış. Dikkat. Bu oyun biraz fazlaca ışık ve görsel içermektedir. Ne olacaktı?
About an experience I had a few months ago. I had no idea it was paranormal or whatever words people use to describe supernatural phenomenon.
Birkaç ay önce yaşadığım bir deneyimi size anlatmak istiyorum. I have no idea paranormal whatever words people use to describe supernatural phenomenon.
But after this experience, I started.
Birkaç insanın paranormal olay dediği şeyi araştırmaya gitmiştim. Ama bu şeyden dolayı, deneyimimden dolayı artık ben de inanıyorum. Ne diyorsun ya?
Well, those are my last words.
Pekala. Bunlar benim son sözlerim.
I'm glad you with me in this.
Your family, Mitch. Of course I'd be here for you, man.
Burada olduğun için mutluyum. Your ailen Mitch, of course.
Let's just move those boxes inside already. It's getting cold.
Üşümeye başladım. Hadi şunları içeriye taşıyalım. Animasyonlar güzel. Sen bekleyecek misin Kings? Tamam, nereye koyacağım? Ha, getirince bırakıyormuş ya. Kesin şu sopayla da bir şey yapacakmışım gibi geliyor bana ama. Bakalım başımıza ne gelecek. Sağ ol ya. Vallahi zahmet oldu ama.
Here.
Thanks.
Ha, you are here.
You started smoking, huh?
Ha, içmeye mi başladın?
You want some?
Sen de ister misin?
No, thanks. I don't.
Hayır, teşekkür ederim. Ben sigara kullanmıyorum.
Why don't you get some rest?
Neden biraz dinlenmiyorsun?
You had a long ride today.
Bugün uzun bir yolculuk oldu.
That's not a bad idea. I'm pretty tired.
İyi bir fikir gibi görünüyor.
All right, good night then.
Zaten yorulmuştum. Pekala, iyi geceler o zaman.
Night.
İyi geceler. Çok enteresan bir muhabbet dönüyor aramızda. Okey. Gece 1.12. Okey.
Edwin. Neredesin Kings?
Good morning.
Günaydın.
Hey man, did you sleep well?
Hey dostum, iyi uyudun mu?
Yeah, not bad at all. I only heard some strange noises outside.
Aa, pek kötü sayılmaz ama sanki garip sesler duydum dışarıdan.
I'm guessing that's a raccoon or something.
Bir rakun gibi bir şey olabilir mi sence?
Yeah, I agree.
Aa, katılıyorum ama onun gibi bir şeyler.
It was weird. Would you mind raking the leaves outside the house? I will make breakfast in the meantime.
Hiç evin dışarısına gitmeyi düşündün mü? Hem kahvaltıyı sonra da yaparız. Tabii ki.
The rake is somewhere around the entrance.
Rake is some... What is that rake? Okay, evin dışına çıkacağız gezmeye. But why? Koşma koymadığı için teşekkür ediyorum yapımcıya. Rake dediği şeyleri mi toplayacağız acaba? Eğer yanlış anlamadıysam. What is that? Okay. Yep, rake dediği şeymiş. Aynen biliyordum. Alalım abi. Korku oyunlarının vazgeçilmezi. Böyle değişik işler yaptırtmak. Geçen oynadığımız oyunda çiçekleri suluyorduk hatırlıyorsanız. Abi reklam ödümü patlattı. Ulan ben onları görmüyorum ya. Oyunun adı nedir? Eyeless Jack arkadaşlar. Gözsüz Jack. What is that? What is that? Okay. Sanırım hepsini yaptım değil mi? Bir geri dönelim Edwin'e. Edwin?
Just in time. I cooked some eggs.
Tam zamanında ben de yumurtaları pişirmiştim. Oh my god. Öğle 12. Yo öğle diyorum, akşam üzeri 12. What?
Neden sanki bu evde tek sıkıntıyı yaşayan benmişim gibi?
What's going on?
What the hell happened to you?
Neler oluyor?
Take a look in the mirror.
Sana ne oldu?
What are you talking about?
Çabuk aynaya bak. Sen neden bahsediyorsun? Ne oluyor lan oğlum? Sen git bir kendine bak ya. Tipe bak anasını satayım. What? Bir saat sonra.
It seems like you've been sleepwalking, Mitch.
Görünüşe göre uyur gezer görünüyorsun Mitch.
No other
I have no other, başka bir türlü açıklayıcı bir şeyim yok.
That's strange.
Bu çok garip.
Indeed, but there is something more disturbing than that cash.
Aynen, but sanki sinir bozucu bir şey daha var gibi. What?
Somehow lost your kidney last night.
Dün gece böbreğini kaybetmişsin.
What?
Ne?
Unfortunately, we don't know how that happened.
Üzgünüm.
I'm sorry.
Ama yapabileceğimiz hiçbir şey yok Mitch. Üzgünüm. Nasıl lan? Edwin, güzel kardeşim, sana geliyorum.
Before you go, could you please sign the paper?
Gitmeden önce şu dosyayı imzalar mısın? Neden? Sen mi çaldın lan böbreği? Okumadan imzalamam. Kim bilir ne yazıyor üstünde. Neyse.
Take care, Mitch.
Kendine dikkat et Mitch.
Thank you.
Thank dog. Beni düşünen bir tek sen varsın. Okudum, onayladım. <laughs> Mitch. Yo, Mitch diyorum. Edwin. We need to talk now.
How did it go?
Nasıl gidiyor?
He thinks I'm sleepwalking.
That's bullshit.
Görünüşe göre uyur gezer olduğumu söylüyor. Bu saçmalık. Bu nasıl mümkün olabilir ki?
I don't know.
Ben de bilmiyorum.
Enough.
Ama her şey berbat.
Anyway, take this key.
Her neyse, şu anahtarı al.
Close your
Odanda dursa iyi olur.
Sure.
Tabii ki. He.
And Mitch,
Ve Mitch. Efendim.
if there's anything bothering you, you can always tell me about it.
Eğer seni rahatsız eden bir şey olursa bana söylemekten sakın çekinme.
I know. Thank you.
Biliyorum Edwin. Teşekkürler. Anahtarı al da odanı kilitle diyor. Hani uyur gezer olursan eğer. Dışı, ama Edwin de inanmıyor. Kapatmam gerekmiyor mu? Neyse. Edwin de inanmadı. Sanki bir şey bize saldırmış gibi düşünüyor. Mick bizmişiz oğlum. Doktora doktor diyor sadece. Akşam 12.30. 12.05.
Shit, I need my camera. Why? Geber seni yaratık. Çabuk dön, bir tane daha çak şunu. Where am I, man? Nereye gideceğim? Kış günü gelmiştin ya kapıma, ağlarken adımı sayıkladım da, kimseler olmasın diye bana seslenmiştin ama...
Good morning, Mitch. I have
Günaydın Mitch. I have some good and bad news. Sana iyi bir de kötü haberlerim var. İyi haber şöyle ki birkaç hasar almışsın ama iyileşeceksin.
minor injuries.
Okey. Ve ailen de seni almaya gelecek diyor.
However,
Her neyse. The bad news is your brother Edwin ölü bulundu.
when dead. I'm terribly sorry for
I am terribly sorry for your loss. Kaybın için çok üzgünüm. Doc? Okay. I will just take my camera and head back. Kameramı alıp hemen geliyorum. Wait a minute. Wait a minute. Wait a minute. Edwin? Baba, buna inanmayacaksın. Yerdeki de nedir? Gördük ya oğlum. Benim dalak böbrek. What the fuck? Geri. Bilmiyorum, geri aldık ama cebe mi attık ki?
You okay, son?
İyi misin evlat?
Yeah, I'm okay.
İyiyim baba. Nasıl ya? Hiçbir şey anlamadım oğlum. To be continued.
Şimdi benim iki tane teorim var. Gözsüz Jack ya bizden ama yo EYELESS Jack. Neyse, böyle bir efsane var büyük bir ihtimal. Eleman bize anahtarı verdi hani içeriye birisi girmesin diye. Biz de kapıyı kilitledik sözde. Sonra karabasan tarzında bir şey gördük ya. O bizim gördüğümüz, hayal ettiğimiz bir şey ve gidip Edwin'i öldürüyoruz. Biz evden kaçtık diye canavar kardeşimizi mi öldürdü? Aa, o da olabilir. O da olabilir.